Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. U B D videolarımıza devam ediyoruz. En son U B D'nin birinci aşamasını görmüştük. Şimdi ikinci aşaması, doğru hatırlıyorsam ikinci aşaması değerlendirme bölümüydü.
Evet. Doğru. Hı hı.
Şimdi değerlendirme kısmı nasıl yapılıyor U B D'nin, açıklar mısınız?
Kanıtlar bölümü. Hı hı. Tabii ki. Birinci aşamada hedeflerimizi analiz etmiştik. Onu kalıcı anlamalara, işte bilgi ve becerilere ayırdık. Tabii ki bunun bir karşılığı da değerlendirmede var. Yani bizler öğrencinin ulaşacağı anlamaları, bilgi ve becerileri aslında farklı araçlarla değerlendiriyoruz. Karşımızda şöyle bir şablon var. Bir tarafta performans görevi var, diğer tarafta diğer kanıtlar var. Şimdi U B D diyor ki, Wiggins ve McTighe özellikle öğretmenleri, eğitimcileri şuna yönlendiriyor. Sizler anlamaları, yani öğrencinin ulaştığı anlamaları ve bunu transfer edip etmediğini klasik değerlendirmelerle ölçemezsiniz, değerlendiremezsiniz.
Anlarız.
Bunun için aslında gerçekçi performans görevlerine ve projelere ihtiyaç var.
Şimdi ben performans görevi deyince kusura bakmayın biraz gülümsüyorum çünkü genelde bizde, yani Türkiye'de performans görevleri bir ara popülerdi ve bunlar e, ailelerin, yani ebeveynlerin performans görevleri oldu.
Evet, aileler tarafından yapılıyor. Evet, o zaman işte orada ebeveynin üniteyi anladığını <laughs> gör-, evet, e, görüyoruz.
Evet, <laughs> anlayıp anlamadığına bakıyoruz. Kalıcı anlama olmuş mu olmamış mı herhalde onu anlıyoruz.
Bu aslında daha çok ders içine yapılan ancak eve araştırma ödevleri şeklinde verilen bir yapının daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Performans görevleri ve projeler U B D'de kritik. İlk olarak bunlara değinmek isterim değerlendirmede. Bir akronim var, bir teknik var U B D'nin bize performans görevi yaparken kullanabilmemiz için önerdiği. Çünkü bir öğretmenimiz şunu düşünebilir: ya performans görevi vereceğim ama gerçekçi, gerçekten anlamaları ölçen ve bir problem durumunu taşıyan bir performans görevi.
Bu, bu benim de çok sevdiğim bir şey çünkü işi çok kolaylaştırıyor yani benim açımdan da direkt.
Kesinlikle bu çok kolaylaştırıyor. Şimdi bakarsak eğer tekniğin adı GRASPS. Yani bir performans görevi geliştirirken öğretmenlere diyor ki bir hedef verin öğrenciye, bir rol verin, hitap ettikleri bir kitle olsun, bir durum yaratın ve bir ürün tanımlayın. Sonunda da ölçütler verin. Eğer GRASPS'ı uygularsak zaten güzel bir performans görevi elimizde oluyor. Birkaç örnek görelim birlikte. Mesela dijital vatandaşlık, bu Lamia Hoca'nın planı bu arada.
Bakalım olmuş. <laughs> Beraber çalıştığımız bir arkadaş.
<laughs> Evet, beraber çalıştığımız arkadaşımız. Mesela şöyle demiş: hedefimiz dijital vatandaşlık konusunda vatandaşları bilinçlendirmek. Rol bir grafik tasarımcısı, öğrenci. İşte hitap edilen, tabii ki, aynen.
Tamam, buradaki öğrencinin hedefi bu yani dijital vatandaşlık konusunda, tamam, evet.
E, hitap edilen kitle mesela tehlikelerin farkında olmayan vatandaşlar. Durum ne? Burada işte bir bağlam yaratıyoruz, gerçekçi bir bağlam. Sosyal medyayı günlük hayatında çok fazla kullanan ama dolandırıcılık, siber zorbalık vesaire gibi konuları bilmeyen vatandaşlara bu tehlikeleri anlatmaları gerekiyor. Burada bir durum yaratıyoruz. Ürün performans amaçta da ürünün yani ne istediğini tanımlıyor.
Tamam.
Başarı standardı ve kriteri de bu ödevin gerçekten başarılı olmasını bu görevin ne sağlayacak? Başka bir performans görevi, bu da sizden Hakan Hocam.
Benden. Ben mi yazmışım?
Evet, siz yazmışsınız.
Bu arada planlarımı yaptığımı da görüyoruz.
E, mesela sıfır birden oyunlara performans görevi.
Benim miymiş?
Hedef küçük yaş grupları için bir oyun tasarlamak.
Hmm, evet evet hatırladım.
Hedefi bu öğrencilerin. Görevi, bir programcısınız ve bir eğitim kurumu sizden oyun tasarlamanızı istiyor. Hedef kitleniz ikinci sınıf öğrencileri. Durum ne? Öğrencilere belirlediğiniz konuyu anlatmak için eğlenceli ve sürükleyici bir yol bulmalısınız. Ürün bir bilgisayar oyunu veya animasyon yapacaklar.
Bu arada bu aynı zamanda şeydi, aslında ikinci sınıfların bir isteğiydi bizden o dönem.
Değil mi?
Yani ikinci sınıf öğretmen, sınıf öğretmenlerinin bir isteğini buraya uyarladık ki bir ürün çıksın ortaya.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Burada bir başka örnek var. Bu da mesela Cumhuriyet Bayramı hayat bilgisiyle ilgili. Bunu da inceleyebilirsiniz. Şimdi demiştik ki anlamanın altı yönü var. Anlamanın altı yönünün bir aktivite tasarlarken bize ifade ettiği bir süreç var. Bir de değerlendirmede. Şimdi burada gördüğünüz anlamanın altı yönü performans görevlerinde de var mı yok mu olduğunu ölçeceğimiz alanlar. Yani eğer performans görevi tasarlıyorsam bağlamınıza göre bunlardan birini ya da ikisini öğrencinin gerçekleştiriyor olmasını bekliyoruz. Bu noktada Wiggins ve McTighe şunu söylüyor. Hepsini kavramaya çalışmayın, bu mümkün değil. Ama kendi konunuza uygun olarak evet bir veya birden fazla yöne hitap edebiliyorsa performans görevi değerli.
Birden çok
Peki ünitemiz sadece performans görevi ve projelerden mi oluşuyor? Hayır. Bu arada süreçte yaptığımız bir sürü değerlendirme var. Burada da diğer kanıtlar kısmını görüyoruz. Mesela habersiz quizler, testler, açık uçlu sınavlar, ev ödevleri, çıkış kartları, gözlem formları, kontrol listeleri. Bütün bunlar bizim süreçte o bilgi ve becerileri yine değerlendirmek için kullandığımız ölçekler diyelim ve e, araçlar, aynen öyle.
araçlar.
Diğer kanıtlar da bu şekilde. Yani öğretmen aslında şöyle şu şablonla özetleyebiliriz. Ünitede önceliklendirdiği içerikleri mesela bilinmeye değer ve bilinmesi ve yapılması önemli olanları geleneksel sınavlarla ölçebiliyor. Ama özellikle kalıcı anlama ve büyük fikir gerektiren süreçleri performans görevi ve projelerle ölçmesini teşvik ediyor U B D ve her ünitede aslında bir performans görevi olmasını bekliyoruz. Değerlendirme boyutu bu şekilde.
Peki Yalın Hocam, buraya kadar olan kısım, şimdi son bir kısmımız var, üçüncü aşama, ama oraya geçmeden ben bir iki şey sormak istiyorum. Türkiye'de malum şimdi biz ne yaparsak yapalım planları sonunda sınavlar var. Yani sekizinci sınıfın sonunda ve on ikinci sınıfın sonunda bir sınav var ve şu anda sekizinci sınıf sınavı artık yedinci sınıftan hazırlığına başladığımız bir sürece dönüyor.
Evet. Hmm. Daha öncesini bile etkileyebiliyor.
Hatta daha öncesinde bile başladı ama artık okullar bile yedinci sınıfta buna hazırlığa başlıyorlar.
Hmm.
Ben bu çerçeveleri örneğin bir sınav hazırlık döneminde de uygulayabilecek miyim? Bunun bir faydası ölçülmüş mü? Böyle bir şey mümkün mü? Yoksa zaten biraz sadece belli bir gruba hitap ediyor gibi oluyoruz.
Çok doğru. Genelde de yaşanan bir problem bu. Özellikle sınav aşamalarına yaklaştıkça, sınav seviyelerine geldikçe öğretmenlerin proje ya da performans görevi gibi uygulamalardan, hatta genel olarak U B D'nin kendisinden uzaklaşabildiğini görüyoruz. Ama araştırmalar şunu gösteriyor. Bizler araçlardan bağımsız olarak anladığımız konularda aslında ve transfer edebildiğimiz konularda araçtan bağımsız olarak daha iyi performans gösteriyoruz. Ve son dönem sınavın da gidişatına bakarsak sadece bilgiyi ve beceriyi ölçmeyen, aslında yeni nesil daha üst düzey düşünme becerilerini ölçen sınavlar ve sorularla karşı karşıyayız. Bu doğrultuda burada yaptığımız bütün çalışmalar, aslında çocukların yaptığı projeler, performans görevleri onların uzun vadede bu testlerde de başarılı olmasını sağlayacaklar. Ama şu da anlaşılmamalı. Şimdi test kullanmayacak mıyız? Diyelim sekizinci sınıftayız ya da yedinci sınıftayız.
Tabii ki kullanacağız. Yani tek araç bu değil zaten. Tek değerlendirme aracı performans görevi olmayacak.
Ama tek araç test de değil. Biraz ona <laughs>
Tek araç test de değil. Yani testle de siz herhangi bir, ya bir kere çoktan seçmeli cevaplara girdiğiniz anda çocukların düşünme biçimini kısıtlamaya başlıyorsunuz ve hayat sınavdan ibaret değil. Bunun yanında da bunlara vermek lazım. Ama test de olacak. Zaten bir U B D planının hedefinde o zaman ya beceri kısmında ya hedef kısmında sınav başarısı olabilir. Sonuçta bu da bir hedef.
bu da belli.
Yani U B D aslında bununla pek ilgilenmiyor. Siz diyor neye ulaşmak istiyorsanız bu sizin aracınız.
Sen ne hedefliyorsan ona başlıyor.
Tabii ki.
Bu noktada belki yeni tip sorular da aslında şeyi sağlıyor. Artık öyle bir yılda, sekiz ayda bir sınava hazırlamanız mümkün değil şu anki sınava.
Tabii.
Yani geçmişiniz yoksa orada boşa havana, havanda su dövüyor gibisiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Geçmişten bir şey taşıyarak gelmeniz gerekiyor. Bu da benim dördüncü sınıfta öğrendiğim bir şey de gerekiyor. Bu çok sık karşılaştığımız şey. Öğrenci şey diyebiliyor mesela, ben bunu bu sene görmedim.
Hı hı. Evet.
Ne zaman gördün? yedinci sınıfta. Bir seneyi hatırlamıyor musun mesela hiç? Yani taşıyamadım mı? Taşıyamamış birçok öğrenci.
Bu, bu çok önemli bir nokta. Mesela şunu görüyoruz yaptığımız ders gözlemlerinde ya da mesela öğretmenlerle konuşurken. Öğretmen diyor ki ya bu konuyu diyor geçen sene gördüler diyor, şu an hiçbir şey hatırlamıyorlar. Yani temel problem bu zaten.
Evet, temel problem.
Bunun için bu kadar emek veriyoruz. Hani yaptığımız şeylerin U B D'yi şöyle görebiliriz. Bazı araçlar elimizdeki hedefle alakalı bir kaldıraç etkisi görüyorlar. Yani U B D evet bir zaman ayırıyoruz ama etkisi büyük olan bir çerçeve. Yani bunu kullandığımız zaman öğrenci çıktılarında bariz, anlamlı bir fark görülüyor. E bu da ne yapıyor aslında? Öğretmenin elini kolaylaştırıyor. Yani beşte gördüğü şey, hatta bir şey vardır. Yani çocuklar işte ilkokulda dil bilgisi konularını müfredatta olmamasına rağmen görmeye başlarlar. Bunu yedide de oturtamazlar, liseye geçerler oturtamazlar. E demek ki burada bir problem var. Yani farklı yaklaşmamız gerekiyor.
Demek ki yani aynı şeyi tekrar edip, yani aynı yanlışı yapıp doğru sonuç bekleyemeyiz, değil mi?
E kesinlikle yani yöntemleri değiştirmeden bu mümkün değil.
Ee, Türkçe kaynak, genelde bu tip şimdi hep bahsettiğiniz neticede İngilizce kaynaklar var.
Hı hı. Doğru.
Türkçe kaynak var mı? Ne yapmak gerekiyor? Bizim de bu videoyu çekerkenki bir gayemiz aslında bu noktadaki Türkçe kaynak eksikliğini biraz gidermek, ama bir eksik olduğu mu muhtemelen, ama neler var en azından onları bilirsek belki, tabii ki İngilizcesi olanlar için de bir, birkaç tane İngilizce kaynak tavsiye edebiliriz.
Amacımız bu. Doğru. Hı hı. Şöyle. Tabii ki. Şöyle güzel bir gelişme oldu. Hani ondan bahsedelim. Sertel Altun Hoca, Nihal Yurtseven Hoca ve Banu Hoca, evet, Banu Yücel Toy, akademisyenler.
Yıldız Teknik'ten.
İşte Yıldız Teknik Üniversitesi ve Nihal Hoca Bahçeşehir Üniversitesi'nde görev yapıyor. E, iki tane kitap yayınladılar. Bir tanesi Anlamaya Dayalı Tasarım, Sosyal Bilgiler dersiyle alakalı örnekler paylaştılar. Diğeri de Tasarımcı Öğretmen kitabı. Bunlar sevindirici. Aynı şekilde daha önceden de yayınlanmış birkaç kaynak var. Selçuk Doğan ve Burcu Aybat'ın yazdığı. Bunlar sevindirici gelişmeler. Çünkü herkes İngilizce bilmiyor, bilmek de zorunda değil. Bizler ne kadar Türkçe kaynakları arttırabilirsek bu konuda o kadar yararlı olacaktır. Şunu rastlayabilirler. Bu iyi ki sordum bu soruyu. Mesela bazı kitaplarda bizim anlattığımıza tam olarak hani birebir uymayan şeyler olabilir.
Kitaplar arasında birbirleri arasında farklılıklar olabilir.
Farklılıklar olabilir.
Bu çerçevenin genel hatları bu olmakla birlikte uygulamalarında çeşitli inisiyatifler kullanılabiliyor. Kişiler deneyimleriyle geliştirdikleri çerçevelerin içine bazı şeyler ekleyebiliyorlar. Buna da açık olmak lazım. Hani çok majör bir hata olmadığı sürece literatürle çelişen bunları görüyoruz.
Son olarak bir İngilizce kaynağı. Yani bu işe başlayacaksak yani veya da bir web sitesi nereden başlamalıyız? Çünkü bu işin başlangıcı zor. Google bir derya. Şimdi ben bir öğretmen olarak örneğin U B D'yi duydum ve yazdım. Bir sürü kaynak çıktı.
Evet.
Nereyi tavsiye edersiniz? Nereden başlayayım? Ne okuma yapayım? Düşünelim ki İngilizce de biliyorum.
İngilizce biliyorsak evet, tamam.
Ya da Google Translate'i iyi kullanıyorum.
Çok güçlendi yani.
Evet, çok güçlendi.
Oradan da birçok şey alınabilir. Birincisi Understanding by Design ikinci edition'ı. Çok, evet, esas kaynak bu.
McTighe'ın
Onu okumak lazım. Yani Wiggins ve McTighe'ın bu kitabını okumadan Understanding by Design ile ilgili çerçeveye hakim olmak çok zor. Diyelim ki o kadar vaktimiz yok, okuyamıyoruz. A S C D'nin kendi sitesinde U B D ile alakalı çok ufak böyle paper'lar var. Yani açıklayan, kesinlikle onlara koyalım.
kısa kısa. Bunların linklerini de aşağıda bulabilirsiniz.
Jay McTighe'ın sitesi çok güzel. Ona bakalım.
Kendi ikisi.
Evet, çok fazla kaynak paylaşıyor. İçinde bu şablonlara ulaşabiliyorsunuz. Podcast'lar var, videolar var. Harika bir kaynak Jay McTighe. Grant Wiggins'in Authentic Education diye bir sitesi var. Yine orada da Grant Wiggins'in kendisi mesela büyük fikir nedir? Ben gelmeden okudum mesela. Ha, tek Aynen öyle yani e, biraz öyle oluyor çünkü bu makaleleri ne kadar sık okursanız o kadar çok şey alıyorsunuz.
Tekrar bir göz attım diyorsunuz defalarca. Başucu makaleniz. Evet.
İşte orada açıklıyor temel soru ne, büyük fikir ne, farklı farklı kaynakları var. Bunlara başvurabilirler. İngilizce bilmeyen hocalarımız için de zaten dediğimiz kitaplar var. Bunun dışında hani bulabildikleri blog yazısı, bunları da eleştiri süzgecinden geçirerek dikkate alabilirler.
Bu videomuzda U B D'nin ikinci aşamasından bahsettik.
Hı hı.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.